Bugün 14 Ekim. Ekim'in ortasına geldik. Ve yine bizim için önemli bir gün. Arılarımızın son durumunu kontrol edeceğiz. Teşekkür ederim. Öğrenci kardeşlerimiz de geldiler. Onlardan da yardım aldık. Evet, şöyle birazcık dumanımızı verelim. Biraz rahatsız edeceğiz gençler sizi. Yapacak bir şey yok. Varroa çubuklarımızı alalım. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün ana arımızın yavru atacak yerinin olmadığını en son bakımda görmüştük hep beraber. Şimdi bir deneme daha yapacağız. Aslına bakarsanız buraya ben bir kabarmış petek verdim geçtiğimiz haftada. Bir 10 gün kadar falan oluyor. O kabarmış peteği de ağzına kadar balla ve nektarla doldurdular. O yüzden hala ana arının yavru atacağı yer yok. Bir de son bakımda diğer bölme kovanımızla ilgili bir sıkıntı yaşıyorduk az kalsın. Ana arımızı orada düşürdük ya da düştü ya da atladı, zıpladı, neyse. O ana arımızın neden böyle bir şey yaptığını hala anlamış değiliz ama bu dönemlerde olabiliyormuş. Ekim ayındayız. Havalar artık soğumaya başlıyor. Dolayısıyla bu tür şeylerle, değişik şeylerle karşılaşabiliyorum. Bunları da işte yavaş yavaş öğreniyorum işin doğrusu. Bugünkü arı yoğunluğu çok böyle gözüme çarpmıyor. Çok korkutucu değil. Önceki haftalardaki kadar böyle yoğun bir şekilde arılarımız şey yapmıyor. Hareketlenmiyorlar. Yani sakinler gördüğüm kadarıyla. Arılarımıza da zarar vermeden bu işleri yapmamız lazım. Evet, birazcık bolca verdim. İyice bir akılları başlarına gelsin. Şimdi hemen şu vermiş olduğum kabarmış peteği çekmek niyetindeyim. Evet, burada maalesef bazı arılarımızın arada sıkışıp öldüğünü görüyorum. Maalesef bizim beceriksizliğimizden, onların birazcık da, evet, propolis de bayağı güçlü yapmışlar. Halbuki biz bunu kovanı Mayıs başında, pardon Mayıs sonunda aldığımızda böyle bir propolis yoktu. İlginç bir şekilde. Şimdi bu verdiğimiz şeyi aradan çekip bir bakacağım. Peteği.
Gelsin bakalım. Yani yine düştü. Neyse. Bakalım verdiğimiz peteğin son durumu nedir? Kabarmış peteğimiz bu bizim. Arkadaşlar. Kabarmış peteğimiz balla dolmuş. Ağırlaşmış. Ama tamamen kabarmış olduğunu, tamamen dolmuş olduğunu söyleyemem. Çünkü daha ağır petekler kaldırdım. Bu petek o kadar da ağır değil ama yine de bomboş koymuşken bayağı bir ağırlığa da ulaşmış. İki tarafında da, peteğin iki tarafında da ana arının yavru atacağı yer görmüyorum hala. Bu işte bizim en büyük sıkıntımız. Eğer biz ana arıya yer sağlayamazsak koloninin geleceğiyle ilgili ciddi sıkıntı yaşarız. Şunu da atayım kenara. Koloninin geleceğiyle ilgili sıkıntı yaşamak istemiyorsak bizim bir an evvel oraya makul bir çözüm bulmamız lazım. Yani günlerdir, haftalardır bununla uğraşıyorum aslında bir yandan. Arıları acaba en sağlıklı nasıl? Evet, arılar bir çekilin, benden uzaklaşın. Senden de uzaklaşmaları lazım Berkeciğim. Sen de şöyle bir uzaklaşsan iyi olur. Çünkü bunlar sinirlenecekler birazdan. Çünkü evet, hadi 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 hadi, naş naş naş. Evet, şöyle biraz da şunun kapağını da açalım. Biraz duman çıksın. Hala beni sokmaya çalışıyor buradaki arı. Evet, hala ısrarla, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hala beni sokmaya çalışıyor buradan. Onun için şöyle aşağı alayım. Birazcık duman bana doğru gelirse belki uzaklaşır. Şimdi arılarımızı tekrar ortadan başlayarak kontrol etmeye başladım. Ama hop, işte bakın böyle işte hatalar yapmamak lazım. Gücü fazla uyguladığınız zaman propolisten dolayı orada hayvanların sıkışmasına sebebiyet verebilirim. Bakıyorum, ağzına kadar bal dolu. Hemen hemen hiç yer yok. Evet. Bakıyorum. Kraliçeyi görür müyüm diye bakıyorum. Belki de bu çıtalardan bir tanesini, birkaç tanesini alacağız. Bir tanesini alacağız. Yerine, evet. Burada polen görüyorum. Polenli bir çıta. Polenleri de doldurmuşlar buna. Buna poleni koydularsa yavru için yer niye hiç bırakmamışlar arkadaş? Yani çok ilginç. Evet, bu araya bir tane kabarmış petek bırakacağız ama nasıl ve neden bırakacağız? Bakalım şuradan.
Bakalım bakalım bunlar ne alemde. Ana arımızı görebileceğiz mi? Ana arımız önemli. Şimdi biz belki de bir silkeleme yapmak zorunda kalacağız ister istemez. O silkelemeyi yaparken ana arıyı gözden kaybetmememiz lazım. Şu gözlüğümüzü de takalım iyice. Evet, boşluklar görüyorum. Burada boşluklar var. Ama içine yavru atımını göremiyorum. Arılar da yoğun arkadaş. Çok yoğunlar burada. Yoğun oldukları için ben bir türlü arıların hangi boşluklarda ne tür faaliyetler <laughs> yürüttüklerini göremiyorum. Yoğunlar. Bu yoğunluğu aşıp benim bunu görebiliyor olmam lazım ki karar vereyim. Hangi çıtada ne yapacağıma dair. Kapalı yavruların olduğu bir çıta bu ikinci çıta. Kapalı yavrular var. Ama çok yoğun bir şekilde bal ve polen de var. Bal var zaten de polen de var. Bu çıta dolu. Kraliçeyi de görmüyorum şu anda. Kraliçe burada değil. En azından bu çıtaya gelmediğini söyleyebilirim. Bir daha bakıyorum bu tarafa çevirip. Evet, burada kraliçeyi göremedim. Bunu indiriyorum. Evet, bunu indirdik. Evet. Arılarımız yine asabi gençler. Buradan bir çıta alacağım. Mecburen. Çıta alacağım. Ama şu ikinci çıtayı birbirine adam gibi bağlayalım. Şuradaki ölü arılarımızı alalım. Şurayı bakın yine böyle sert sert gidiyor. Bu propolis hakikaten beni bayağı zorluyor. Şimdi bu da dolu bir başka peteğimiz. Dolu, hakikaten dolu. Epey bir dolmuş balla.
Bu tarafa bakalım. Bu tarafta dolu. Polen de var. Bal da var. Dolayısıyla bu da ağzına kadar dolu bir çıtamız. Mevsim itibariyle buralarda aslında tamam bal göreceğiz ama yani bu balın miktarı birazcık fazla gibi geliyor bana. Polenli çıtalara çok fazla dokunmak istemiyorum. Polen çünkü varsa yavruyla ilgili faaliyet de var demektir. Bizim için de önemli olan bu. Yavruyla ilgili faaliyet varsa o zaman zaten bizim kolonimizde sıkıntı olmaz. Evet, yine çok ağır bir petek çıkardım. Ağzına kadar yine görüyorsunuz bal dolu. Polen de var. Ama bunu hakikaten şeyden ayırabilirim yani. Çekilin bakalım gençler. Evet, şuraya da bakıyorum. Burası da ağzına kadar dolu. Hem polen var hem bal var. Ama hiç yavru atacak yer yok gibi. Evet, bu zor bir karar. Bu çıtayı alabilirim. Bu çıtayı aldığımda ne olacak ben de bilmiyorum. Ama en ağır ballı polenli bir çıtayı mecburen belki de almak zorunda kalacağım. Bakalım bunda nedir durum? Biraz sert çekiyorum. Ama yoruluyorum da tabii ki bir yandan. Kraliçemiz burada. Kraliçemiz burada olduğu için en azından kraliçeyi gördük. Zavallı hayvan yer arıyor. Evet, kraliçeyi hemen indirelim yerine. Biz iyisi mi şu çıtayı şuradan alalım. Kraliçe geçmeden. Arımızı silkelim. Başka türlü biz bu işle baş edemeyeceğiz. Gördüğünüz gibi ballı polenli bir çıtayı silkelemek zorunda kalıyorum. Evet, onu da buraya koyacağım. Evet. Bunlar yavaş yavaş geçsinler. Başka şansım yok. Şuraya da bir tane yeni çıta getirdim.
Yeni çıtayı şöyle bırakacağım. Mecburen araya gireceğim bunu da. Daha evvel şu araya girmiştim. Ama bu sefer ana arının da buraya yaklaştığını fark etmek suretiyle ben birazcık daha ortalı vereceğim peteğimi. Kabarmış peteğimi. Yani bu kez 3'ten değil 4. sıradan kabarmış peteği arıya vermek istiyorum. Evet, şimdi ana arımızı da bulunduğu çıtayı da yaklaştıralım. Son çıtaya bakmama bile gerek yok. Bu da ağzına kadar dolu zaten, her yerinden belli. Aradan aldığım petek, dolu olan petek. Onu ne yapacağız? Onu da tekrar araya koymalı mıyız? Evet, ağırlığı açısından düşünürsek araya koymalıyız ama ben şimdi oradan bir tane peteği eksilttim. Yalnız buradaki peteği şey de yapabiliriz aslında. Kapak peteği olarak diğer kovana da verebiliriz ama yine de ben ona şimdi cesaret edemeyeceğim. Sormadan da yapmak istemiyorum. Danışmadan da yapmak istemiyorum. Şu arayı açayım. Tekrar eski yerine ben bunu bırakayım. Tekrar eski yerine bıraktığımda daha herhalde iyi olacak durum. Evet, şimdi arılarımı aldım ve kapatmaya, hazırlamaya çalışıyorum. Şurada da zaten yoğunlaştılar. İlginç bir şekilde hemen oraya şey yaptılar. Evet, burada da arılarımız şöyle bir şey yapalım. Nerede bizim fırçamız? Evet, fırçamızı da alalım. Evet, içine doğru arıları bırakalım. Evet, bu mevsimde arıdan bal almak herhalde çok doğru değil ama yapacak bir şey yok. Yani bizim balla ilgili ciddi bir sıkıntımız oldu çünkü. Hop, arılar çekelim bakalım. Evet, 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 evet. Evet. Arılarımızı uzaklaştırmaya çalışıyorum bir yandan. Evet. Arılarımızı sinirlendirmeden uzaklaştırdık.
Evet, şimdi artık tekrar arılarımızı kapatabiliriz. Çıtayı evet şu şekilde yerleştirelim. Straforumuzu. Zaten bu tarafta straforumuz var. Arının güvenliğini sağlayabiliyoruz soğuk açısından tahmin ediyorum. Ve arıya birazcık da yavru atabileceği alan sağlamış olmaktan dolayı daha iyi bir duruma geldiğimizi söyleyebilirim şu an için. Haftaya da yine buraya geldiğimde şeye bakacağım duruma. Şimdi artık bu sefer bunlar fazla sinirlendiler. Keklerini bırakacağım. Keklerini bırakayım ki artık fazla bana artık kızmasınlar. İlaçlarını vereyim. Varroa ile ilgili yine sıkıntımız çok şükür yok ama ilacımızı biz aksatmadan vermeye devam edelim ki ileride sıkıntı yaşamayalım. Evet. Burası bugünlük böyle olacak. Arılar, evet, uzak durun bakalım gençler ya, artık yeter. Evet, sizi artık döndürdük yerinize. Ya da bunu artık şöyle yapalım. Madem öyle. Biraz daha sert kapatalım. Evet. Üstüne de naylonumuzu girelim. Aynen bu şekilde. Birazcık sert kapanacak bu sefer. Niye? Çünkü iki kat yaptık üstteki tabakayı. Yan tarafta çünkü çok da yer yok aslında sarabileceğimiz kadar. Bu hafta da soğuk geçebilir. Onun için biraz daha böyle şey olmakta, tedbirli olmakta fayda var. Bakalım kapatabileceğiz mi? Evet, kapatabiliyoruz. Şuradan da acık gayret edersek. Evet. Evet, arımızı ayarlamış olduk. Dışarıda kalan silkilen arılar var. Onlar da artık bir an evvel yerlerine, yurtlarına gidecekler. Onlara benim yapacağım bir şey yok. Umarım ana arıyla ilgili bir sıkıntı yaşamayız. Evet, şimdilik kovanımızın durumu iyi gözüküyor. Ekim'in 14'ünde biz bir de adamlardan bal alarak, <laughs> yani arılarımızdan bal alarak ortalığı birazcık karıştırdık. Ama çok genişletemeyeceğim için koloniyi bu saatten sonra yavru yok, bir şey yok. Ben nasıl genişleteyim onu? Dolayısıyla Hiçbir şekilde bana faydası olmaz bunun. Onlara da olmaz. O yüzden bizim bir şekilde bu işi çözmüş olmamız gerekiyor. Şimdi burada da almış olduğumuz peteği şöyle düzgünce yerleştirebilirsem naylona. Çünkü ön kabını da getirmemişim, kapağını. Şöyle gönderelim. Bakalım oturtabileceğiz mi? Evet, birazcık polen var. Ama yapacak bir şey yok. Hepsinde polen var çünkü. Bütün peteklerde polen var. Şimdi polen olmasın diye de az ballı bir çıtayı çekmek istemedim. Bunu zaten ben mecburen alacaktım. Dolayısıyla az ballı bir çıtayı almak istemedim. Hem kendi açımdan hem de arılar açısından paketimiz hazır. Ağzına kadar gördüğünüz gibi bal dolmuş bir paket. Evet. Balımız tamam. Şimdi bölmemize bakmaya gerek var mı? Aslında pek yok. Şöyle bir üstün körü baksak yeterli. Fazla oyalanmayacağım. Bölme kovanımızda neler oluyor, neler bitiyor bir görelim. Şunu da şuradan artık uzaklaştırabiliriz. Bunun artık işlevi birazcık bitti aslında. Evet, bölmedeki vaziyeti şöyle bir görmek istiyorum. Bölme kovanımızda asabiyet olmasın. Evet. Neredeyse keki tamamen bitirmişler. Burada gitmeden önce bir kek vermek gerekebilir. Bakalım arı nüfusumuz ne alemde. Evet, arı nüfusumuz burada fazla değil arkadaşlar. Evet, dışarıda olanlar da vardır mutlaka ama yine de arı nüfusumuzun fazla olmadığını ben görebiliyorum buradan. Diğer kovan gibi değil bu kovan. Ben şunu şuradan alayım. Şu keki de üstüne salıvereyim. Şöyle. Kalanını da koyalım. Sinirlenmesinler bize. Evet. Şöyle bırakalım.
Daha sonra buraya bir kek takviyesi yapabilirim. Evet, arılarımızın evet yoğunluğu iyi de diğeri kadar fazla değiller. Görüyorum yani ben burada. Buna hiç dokunmayacağım bugün. Bunlar birazcık böyle kendi hallerinde birazcık takılsınlar bakalım. Bir dahaki bakımda oradaki eklemiş olduğum kabarmış peteği kontrol ettiğimde bunlara da bakacağım. Ve artık bunların şerbet beslemesini de artık yapmam lazım. Şerbet olayını da çözmem lazım. Çünkü buradaki şerbetimiz kalmamış. O da bize biraz sıkıntı oldu bizim için. Hafta sonu gelir şerbetlerini de veririm. O zaman bir problem kalmaz. Evet, şu anda kapatabiliyor muyum? Evet, kapatabiliyorum. Herhalde kapandı. Evet. Bugünlük arılarımızla olan işimiz bu. Başka da bir işimiz yok. Ha, bunların varroa ilacını da yapmadım. Tamam, bunlar da kalsın bakalım bu hafta. Unuttuğum için yapmadım. Bilerek değil. Şimdi artık duruma göre vaziyet almak gerekiyor. Biz de artık kendi kafamızdan bazı çözümler üretmeye çalışıyoruz. İnşallah özellikle ana kovanımızda herhangi bir sıkıntı olmaksızın ana arının tekrardan yavru yapacağı yerlerin oluşmasını sağlayabiliriz. Ekim ortasında evet bal hasadı yaptık. Ne kadar doğru ne kadar yanlış yorumlarınıza bakacağım. Aklımın erdiği kadar da sizlere cevap vermeye çalışacağım. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.